Herkese merhabalar. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere irmikli bir tatlı yaptık. Dilerseniz tarifine geçelim. İyi seyirler. 2 su bardağı şeker, 2 su bardağı su, 3-4 damla limon suyu. 10 dakika kaynatalım. Kısık ateşte kaynatalım. Soğumaya bırakalım. 2 yumurta, 1 çay bardağı şeker, 1 çay bardağı sıvı yağ. Hepsini güzelce karıştıralım. 1 çay bardağı irmik, 1 tane kabartma tozu, 1 tane vanilya. Unumuzu kontrollü bir şekilde ilave edelim. 2,5 su bardağı un kullandım. Kıvamı bu şekilde. Hamurumuzdan parçalar kopartalım. Uzun şekiller verelim. Bir parmak uzunluğunda keselim. Her yerine gelecek şekilde irmik yapalım. Yağladığımız fırın tepsimize sıralayalım. Hamurlarımızın hepsi hazır. 180 derecede 20 dakika pişirelim. Tatlımız fırından çıktıktan sonra 5 dakika ilk sıcağı çıktı. Üzerine soğuk şerbeti dökelim. Tatlımızı 1 saat dinlendirdikten sonra servis edebiliriz. Kıvamı bu şekilde. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Yeni tariflerden haberdar olmak için abone olmayı, bildirimlerin gelmesi için zili açmayı unutmayın. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Başka tariflerde görüşmek üzere.